İşte süper bir aşk filmi. <laughs> Kapı o televizyon Dilara ben o filmi seyretmek istemiyorum. Ay, bu film değil ki ama elinle film çerçevesi yaptım onu izliyorum. <laughs> Hadi canım. Ay, gideyim bak yap şöyle. Ay, bedavadan sinema. <laughs> Kızlar budu budu yapmayı bırakın benim çok güzel planlarım var. <laughs> Sonunda seninle Ozan'ı ayırabilecek miyiz Kıvılcım? Evet kim bir be alkolikle beraber olmak ister ki? Aldırız mı kokuyu? Ee... Ozan alkolik miymiş? Hiç de işte ağzı kokmuyordu. Belki de viski içiyordur. Vay uyanık. Tamam Diloş, tamam. İşte bu hiç sayesinde sayesinde Ozan'la seni sonsuza kadar ayırıyoruz hayatım işte bunun sayesinde. <gülüyor> <Sıfarsın>. <gülüyor> Nasıl olacak o? İçkisini ya çatacağım. Nasıl olacak salak? Bilal çalıştır saksıyı. Saksın büyüsün kocaman ağaç olsun. Vallahi bu aptallıkla olmaz ama he. İçkiyi senin çantasına koyacağız canım. Ve sonra da Fitnat'ın odasına böyle ufak bir yolculuk yapacağız. Diloş'um sen burada bekle biz geliyoruz tamam mı? Bye. <laughs> Yolculuk mu? Ha, ne yolculuğu ya? Niye de ben yanıma bir şey almadım ki? Ay beni de bekleyin. Ay yani gerçekten artık içim şişti. Yani ne yaptıysam ne ettiysen bir türlü kurtulamadım şu cadılardan. Ah ah şekerim o duygunun nasıl bir şey olduğunu ben çok iyi biliyorum. Zira ben de o hala sarı yerlerden kurtulabilmiş değilim. Ya ben yani şunları evden atmayı bir becerebilsem, inan bana en pahalısından beş tane istakoz kurban edeceğim. Ama göndermezsin ki şekerim. Bu şekilde kurtulamazsın. Zira evin hangar gibi at koştur yani. Yani en azından minimum elli ezik daha sonra o eve. Evet, haklısın. Ama ne yapayım? Çık şimdi küçük bir eve. Bak bakalım barınabiliyorlar mı orada? Ne, ne dedin sen? senden kıymetli Ay. mi? Ay. Ah canım. Ay. Ah canım benim. Ay <laughs> harika bir fikir bu. Aha. Vallahi yani utanmasan şöyle beyninin içine girip öpeceğim. Yok <laughs> yok yok o kadar. Teferruata gerek yok canım arkadaşım. Aman canım zaten tıp henüz o kadarına izin vermiyor. <laughs> e artık ben gideyim kahvemi de bitiremedim ama. Ah. Nereye nereye? Evlatçı. <laughs> ya? Bir kere çıkmaz mı insan? Ay beraberlerken belki başka bir yere ihtiyaç duymuyorlardır. Dilara, senin bir hafta romantik cümle kurmanı yasaklıyorum canım. Ay tuvaletlerde mi gelmiyor bunların ya? Bütün gün tıkınlı bir de. Buna ne diyeceksin Dilara? Beraberken yapma ihtiyaç duymuyorlar mı diyeceksin? Ha ne diyeceksin? Çok kötüsün Kıvılcım. Sağ ol sen de. Ah, sonunda kalkıyor. Kalk kalk kalk. Iş başına kalk. <laughs> Fitnat Selin alkolik olduğunu duyunca ne yapacak? Yok ya bu çok klasik oldu. Olmadı. Şimdi gelelim ikinci aşamaya. Yok ya bu da olmadı ya. <laughs> Fitnat'a ufak bir ziyaret yapmaya gidelim kızlar. Bak bu çok iyi oldu. Hadi kendin evet, gidelim. Geç gel. <laughs> Selin alkolik miymiş? Of, of bir ara ya. <laughs> İnternete koyarım. Güzel canım. Bir tık. Gir. ederim. İrem sucum, Dilara'cığım, Kıvılcımcığım. Sizin için ne yapabilirim meleklerim? Hiç uzatmadan konuya giriyorum hocam. Selin'in çantasında içki şişesi var. Ne? Aa, aa, olamaz böyle bir şey. Nasıl olabilir böyle bir şey? İnanamıyorum. Aa, bizim okulumuzda rezalete bak. Aa, ben nasıl bakarım? Sosyetetik istakozcu arkadaşlarımın yüzüne. Yelido dergisi bu hafta röportajım vardı. Vallahi öyle olmuş hocam. Biz kendi gözlerimizle gördük yani. Hem derslerde böyle ara, ara çıkarıp içiyordu. Değil mi? Ah tanrım rezalete bak benim okulumda. Gençler okulu mu burası? Ben yapacağımı bilirim onlara. bakın şimdi kızlar siz hiçbir şey çaktırmayın tamam mı? Ben sınıfınızı böyle ani ve küçük bir baskınla arama yapacağım. Tamam mı? Tamam mı? Tamam hocam. Allah'ım süper olacak. Ozan'ın karşısında da salak durumuna düşecek. Her yerden kötülük fışkırıyor. Hadi kızlar hadi bakalım. Tamam. sen niye gitmiyorsun yavrum kaldın kakalak gibi? Ha, ben de gideyim o zaman. İyi <laughs> sen de git o zaman. <laughs> Allah'ım okulu sala. Babanın parası olmayıp bir tane ağzın üstüne. <laughs>